Erkeklerde 800 metrenin ilk seçmesi başladı. İlk 100 metreyi kulvarlı koşuyorlar. Ardından karşıda gördüğünüz kukaları geçer geçmez içeriye doğru gelebilirler. Daha önce gelirlerse diskalifiye oluyor atletler. Şimdi tek bir kulvarı kullanarak devam edebiliyorlar. Kendi kulvarlarında koşmak zorunda değiller. Bu arada kadınlarda gülle atmada 3 deneme sona erdi. Lenka Matuskova Çek Cumhuriyeti'nden atışını yapıyor. Ve 12.40'la bitiriyor. Grenins from Czech Republic, Çek Cumhuriyeti'nden Jakub Nošek. From Portugal, Portekiz'den Hamilton Costa. And from Thailand, Thailand seçme biraz sonra başlayacak. Ve ikinci final, semifinal and the four fastest de Güney Kore'den Lee, Rusya'dan Andrei. Erkekler 800 metredeki ikinci seçme başladı. Bu arada erkekler uzun atlama finali ikinci seçme serisi ilk 3 doğrudan dediğimiz gibi yarı finale çıkacak. Japon, Kenyalı ve Polonyalı atletler doğrudan yarı finale gidiyor. Üçüncü sırada götürüyor. 14 metreye yakın bir atlayış. İkinci sırada Bizyakina. Erkeklerde 800 metrenin üçüncü seçmesi başladı. Bir seçme daha var. Seçmelerde ilk üç doğrudan yarı finale gidecek, hatırlatalım sizlere bir kez daha. Bu arada erkekler uzun atlama finali de devam ediyor.
Artık son bölümlere giriyoruz. Erkeklerde seçmeleri gerçekten çok çekişmeli oldu. Ama ilk üç de belli oluyor. Kenya, İspanya ve Çin gidecekler. Düzeltiyorum. Venezuela gidecekler. Yaptı. Hatırlatalım sizlere. Of 800 meters men. Erkeklerde 800 metrenin son seçmesi başladı. Bu arada kadınlarda da 6. ve son haklar kullanılıyor artık. Bu atışlar sonrasında kadınlarda madalyalar sahibini bulacak. The last attempts of the last eight athletes at shot put women final. Hatırlatalım, doğrudan yarı finale gidiyorlar. Matuskova 12-14 ile kapatıyor. Ve son 100 metre, 800 metre erkeklerde ilk üçe dikkat edelim. İlk üç doğrudan çıkacak finale. Belarus, Kenya ve Almanya gidecekler yarı finale. Evet, yarı finalistler Belarus, Kenya ve Almanya'dan.